Bugün sizlerle 418i 2015 model aracımızı çekeceğiz. 2015 model 9. ay çıkışlı, bu yüzden 2016 sayılıyor. Şöyle en baştan size şunu söylemek istiyorum ben. Şu an ne kadar yakın ne kadar uzak durduğumu bilmiyorum. Ve ilk videomuz gibi düşünebilirsiniz. Bundan yıllar önce kameraman kardeşimle birlikte çekimler yapıyorduk. Buraları biraz kısa keseceğim. Hatta şöyle söyleyeceğim. Söylemek istediğim şey de şuydu, kusura bakmayın uzattım buralarda. Biz profesyonellik bekliyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Bu videoyu kapatın. Biz samimi, doğal ve gerçekleri yansıtacak şekilde videolar yapmaya çalışıyoruz ve çalışacağız. Bu arada çevreden motor sesleri duyulabilir. Umarım duyulmaz. Mikrofonumuza güveniyorum. Umarım duymayacaktır. Şöyle hemen arabamızı gez Batu Başkan. Arabamız dediğim gibi 2015 model 418i Modern Line paket. Çoğunda göremeyeceğiniz özellikler ve hani donanımlı bir araç. Şöyle gizli özelliklerimizden de her şeyimiz açık. Onu size ben gece fotoğrafını gösteririm. Aracımız lacivert Metallic Blue Navy lacivert diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Özel bir renk. Eski M modellerinde oluyordu. İçine detayına çok girme reis. İçini tekrardan çekeceğiz zaten. Şöyle zaten 4 kasalarda da olan bu elektrikli bagaj.
Opsiyonel değil mi?
Opsiyonel de çoğunda da var ama öyle söyleyeyim yani. 418 tek çıkış egzozumuz var. Modern line jantlarımız var. Bu arada bagajımızın, bir dakika durdu. Bagajımızın büyüklüğü konusuna hemen gelelim. Şimdi içeride sürerken bagaja gelemeyeceğiz. Arkadaşlar ben bundan önce E9320D sahibi de oldum. E36'da oldum. E34'de oldum. Bu F36 olarak geçiyor bu kasamız. Bundan bir önceki arabamda 2016 model Astra K'ydı. Hatchback belki bilirsiniz, bilenleriniz kesin vardır. Ben bir yere fotoğrafını koymaya çalışacağım. Bu aracın bagajı onun iki katı. Yani bir Astra, bir Golf'ten tam iki katı bir bagaja sahipsiniz. Ben şunları koyduğumda bagajım kapanıyordu. Bir de bunun burada, gel Batu, böyle bir özel bir bölmesi var. Gözlüğüm de şurada kalmış. Şimdilik takıyorum. Burada da derin, yani şöyle elim tam bileğime kadar girecek şekilde derin bir şeyim var. Burada işte bezlerim, parlatıcılarım, pastacılığa yapacağız, daha yapmadık. Arabaya ne kadardır sahibim? 3 haftadır sahibim ama ne kadardır, kaç kilometre oldu derseniz yaklaşık 6000 kilometre yol yaptık. İkisini de gezdik, birinde de başımıza talihsiz bir olay geldi. Oralara gidip görmek zorunda kaldık. Onun detayını sonrasında veririm. Şu an gereksiz olduğu için vermiyorum. Aracımıza biz Şu an sizin baktığınız gibi veya şey gibi bakmıyoruz. Bu araç bizim, daha benim, kardeşimin de öyle. Hayali olan bir araçtı. Ben artık evlendim bu arada. Hani evim ayrı. Belki beni hatırlayanlar olur diye söylüyorum bu arada. Hani o yüzden hep gene birlikte olamıyoruz ama tabii ki alırken, satarken, binerken çoğu zaman birlikteyiz. Yani hayalimiz olan bir arabayı aldık. Biz şu anlık memnun muyuz? Memnunuz. Yakıt tüketimi, osu busu her şeyine geçmeden önce size yakışıklı mı, yakışıksız mı siz karar verin. Motor bölümünü tanıtalım. Abi şimdi bu kaputun uzunluğu zaten inanılmaz. İçeriden de göreceksiniz. Aracımızda muhtelif çizikler olabilir. Kaputta şey yok arkadaşlar. Amasörlü. Hani öyle bir şey kaldırayım koyayım yok. Gel Batu Baba. 418i fındık turbolu. Kendisi de zaten fındık motor. 3 silindir bir motorumuz var. Bu motorun motor kodu 318 pardon B38 418i olarak geçiyor. 318'de de 218'de de 1.18'de de hepsinde bu motor var. Hatta <coughs> bu motor güncel olarak arkadaşlar en yeni nesil 2025'lerde bile kullanılıyor. Hatta şöyle kullanılıyor. Hibrit destekli olarak da kullanılıyor. Hibrit destekli 140 beygir. İşte ekstra da bir de hibrit motoru oluyor. 325 beygir falan. Hatta size şu bilgiyi de vereyim. Belki biliyorsunuz ama öğrenmiş olsunuz. Bu motorun atası i8'deki o hem elektrikli hem 3 silindirli olan motorumuz bu motor arkadaşlar. Orada bu motor yanlış hatırlamıyorsam 225 beygir küsür bir güç üretiyor diye hatırlıyorum. Bu arada bu motorun Stage 1'i de 170 beygir güç üretiyor. Ama bazı forumlarda siz de araştırmışsınızdır. Ama araştırmayanlar için de ben söylemiş bulunmak istiyorum. Piston kırıyor falan filan diyorlar. Benim bu aracım 186 bin oldu sanırım. 180 yok 188 oldu galiba. 180 küsürlü bir şeylerde aldık. Dediğim gibi bir ay olmadı yani daha alalı. Piston kırmamak için bunda hani ilk başta yapacağınız şey ne arkadaşlar? Motor yağı LL04 onaylı olması kesin gerekiyor. Tamam mı? Ben bunları söyleyeyim. Normalde bunları anlatmayacaktım ama hani çünkü bu videoyu kim izleyecek abi? Alacak kişi izleyecek. O yüzden anlatıyorum. Bir de arkadaşlar mavi NF antifriz. Shell'in de var, Castrol'ün de var. Kesinlikle mavi olması gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu motorlar sıcak çalışan motorlar. Bu motor 6 silindirin yarıya bölünmüş hali 3 silindir. Yani B58'in tam yarıya bölünmüş hali 3 silindirli bir motor. O yüzden canavar bir motor. Hani 136 beygir, 200 tork diyeceksiniz ki diyeceksiniz. Ama inanın hiç öyle gitmiyor. Ama yakıyor. Güzel yakıyor. Hiç fabrika verileri gibi değil. Onları içeride bahsedeceğim. Dediğim gibi 6 silindirin bölünmüş hali olduğu için basınç ve sıkıştırma çok yüksek. Sizi her halükarda tatmin eder. Ya hele ki şehir içi falan filan tamamen tatmin eder. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Gidiyor mu gidiyor. Duruyor mu duruyor. Yol tutuşu konusunda diyecek hiçbir şey yok zaten.
Onun harici motor bölümünde bahsedeceğim tek bir şey var. Akü bağlantısı burada. Hani bagajda ya normalde aküler. Buradan artı alıp şaseden de herhangi bir yerden de eksi alıp yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz 10 senelik bir araç. 10 senelik bir araçta da artık böyle biraz yakın detay çek reis. Hani böyle daha motor temizliğine falan giremedik. Dışını mışını temizliyoruz ama işte olmuyor. Bu motor sesleri geliyorsa çok kusura bakmayın arkadaşlar. O kadar geliyorsa eğer engelleyemeyeceğim. Bu koruma mecbur zaten geliyor. Çoğu araçta gelmiyor da ondan söylüyorum. BMW için konuşmuyorum ama BMW'lerde geliyor. Bir de bunu biraz şöyle şu civarlardan bırakmak gerekiyor ki kapansın. Biliyorsunuz ki bu iki tık normalde kapanmıyor ama korkmayın hiçbir şey olmuyor. Cillop diye kapanıyor. Bebeğim. Piyasasından çok bahsedemem. Niye bahsedemem? Çünkü herkes istediği fiyatı yazmakta özgür. Ama benim aracımda iki parça lokal boya var. Ben güzel bir fiyata aldım. Şimdi fiyat vermek istemiyorum. İleride satılığa koyarım. Yok sen bu fiyatı almıştın da şöyle olacak deniliyor. Daha önce yaşadık mı yaşadık, yaşamadık değil arkadaşlar. Jantlarımız 18 inç Modern Line jantı. Çoğu 418'de yok. Bu araba Modern Line Extra, gel Batucuğum. Orijinal BMW adaptif far sistemine sahip. Yani şöyle söyleyeyim size bunu anlamanız için Matrix fara sahip. Burada 1, 2, 3, 4 tane led var. Hepsi farklı çalışıyor. Gece ben bunun bir videosunu alıp koymaya çalışacağım. Hani gece önünüzde araba var, onu ayırıyor. Öyle söyleyeyim size. Yanlara veriyor. Sola dönüyor, sağa dönüyor. Direksiyonu her çevirdiğinizde sizden önce virajı görüp şey yapıyor. Hem böyle bir far olması gerekiyor. Bu özellik için F30'lara falan takıyorlar ama geçersiz, çalışmıyor. Özellikle burada bir merceğimiz var. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şu alttaki mercek. Bu merceğin de olması gerekiyor. Artık size arabanın dışında söyleyeceğim bir şey yok. Araba zaten 418'in standart artı ekstralarını da dış harici içinde devam edeceğiz.
Far opsiyonel bu arada, değil mi?
Far opsiyonel. Far bayağı opsiyonel hatta. Pahalı da bir far. Ekstra olarak normalde 2015'e kadar, 2017'ye kadar olan şeylerde 4 kasalarda sislerde beyaz gelmiyor. Bu farla birlikte orijinal beyaz geliyor. Hatta çift sis. Hani biri hem dönüş şeyi hem dönüş şeyi hem de normal sis var.
Gösteriyorum.
Ekstra bu far olduğu için bir de şurada bir farımız var. Bu da dönüş. Yani sağa çevirdiğimizde mükemmel bir aydınlatma olmuş oluyor arkadaşlar. Veya sola çevirdiğinizde. Artık bundan sonrasına içeride devam edelim bence.
Gel reis arka kapıdan doğru. Arkadaşlar benim normalde eski videolarımda da gösterdim. Şimdi her arabada da göstereceğim bir video bu. Direkt sen o kapıdan gir, ben de bu kapıdan. Ben 1.83 boyunda 100 kilonun üstündeyim, detay vermeyeceğim. Şimdi oturuyorum. Şimdi şunları bir alıyorum arkadaşlar. Ya bunlar çekim şeyleri, yapacak bir şey yok. Ben nasıl sığıyorum bu arabaya? Gözlüğümü vurdum. Tam bir parmak giriyor ama ben rahat sürüyorum. Hani bir BMW'yi olması gerektiği gibi sürüyorum. Kafamda da tam gördüğünüz gibi bir el. Burada da. Burada zaten bir es payı var. Hani burada şöyle oturamıyorsunuz da. Hani böyle rahat oturmanız lazım. Ayrıca tabii ki bardaklığımız vesaire var. Yanlış yaptım. Bunu basılı tutuyorsun, öyle açılıyor. Ben şey yaptım. Sıkıntı yok. Ama bunu açınca böyle biraz sıkışık oldum. Bunu kapatsak daha iyi sanki. Ama o benim ayılığımdan olabilir. Yani arka taraf kısacası böyle. Rahatım yani, giderim. Ben biraz öne çekeyim. Rahat mıyız? <laughs> Çaktırmayın. Ortada reis sen. Diyorum klimayı açacağım reis. Arkadaşlar evet, çoğumuzun hasta olduğu meşhur kokpitimiz. 418'in kokpiti gördüğünüz gibi tabii ki F30'dan daha geniş. Arabayı ben el verdiğince temizledim. Ne kadar temiz gözüküyor bilmiyorum. Ama durum bu şekilde. Şunu otoya alalım. Bu da gizli özellikten kendim açtım. 50 kilometreye kadar görebiliyorum arkada herhangi bir şey var mı. 418'in içerisinde buraya doğru yaklaş reis. Burada gördüğünüz gibi bir Eco Pro modumuz aşağı alınca. Üstte Comfort, Sport, bir de gizli özellikten açılan Sport Plus modumuz var. Bu Sport Plus modumuzda DTC'yi yarım açıyor. Hani yarım izin veriyor kaymasına. Öyle hani karlı modlarda falan açabilirsiniz. Ama herkes yanlış biliyor. Tam basılı tuttuğunuzdaki Sport Plus'a gelmiyor. İstediğiniz kadar konfigüre edin buradan. Hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar. Bu tahrik ve şasi dediğini deseniz bile komple salmıyor. Bu denendi. Mecbur buradaki off tuşuna uzun süreli basmanız gerekiyor. Bu arada görmüş olduğunuz gibi NBT ID4 ekranımız var. Hiçbir özelliği yok.
Yani ne CarPlay'i var ne bir şey var. Hiçbir özelliği yok. Genel olarak şöyle bir içeriği ben size göstereyim. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Her BMW'nin bir sorunu vardır. Benim de lastiklerimde bir problem var. Bazen gösteriyor, bazen göstermiyor. Gizli özelliklerinden de hem bar hem derece açık gösterdiğinde çalışıyor. Buradan motor yağı seviyesini görebiliyorsunuz. Artı olarak bunda çubuk yok. Buradan ölçüyorsunuz arkadaşlar. Vitesi P'ye aldığınızda gördüğünüz gibi ölçümü başlattı. Şey yanıyor ve ölçüm işlemini yapabiliyorsunuz. Şu an parlıyor olabilir. O yüzden aldım. Çek kontrolde de hayret arıza yok diyor. Çünkü şu anda şeyi okuyor. Adını siz söyleyin. Lastik basınçları okumaya, algılamaya çalışıyor. Onun dışında koltuklarımız elektrikli, hafızalı ve burada görmüş olduğunuz gibi hem sağ hem sol olmak üzere koltuk ısıtmalı koltuklarımız var. Koltuk soğutma yok. Onun haricinde otomatik farlarımız zaten mevcut. Sunroofumuz sorunsuz bir şekilde cayır cayır çalışıyor. Artı olarak merak edenler için, alacaklar için burada ışık var mı? Evet var. Bu arada ambiyans aydınlatmaları mevcut ama hani cayır cayır yanıyor mu? Cayır cayır yanmıyor. Buralarda orijinal ambiyans aydınlatma, kapı altlarında şuralarda orijinal ambiyans aydınlatma gece için var. Yani farlar devreye girince var. Ayak altlarında da var. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Şu anda sport modunda D'de kalmışız. Ben bunu konforta çekiyorum. Sportla konfort modunda ne fark ediyor derseniz arkadaşlar, fark eden şey direksiyon sertleşiyor. Gaz tepkimeleri çok güzel oluyor. Hani hisli, yani daha da his. Zaten hani BMW F kasa grubunu sürdüğünüzde gerçekten hisli ama şey yaptığınızda sport modu alınca tamamen hissedebiliyorsunuz tüm her şeyi. Burada motorcu arkadaşlarımız var. O yüzden biraz onun dışında biz aracımıza geri dönelim. Zaten start stop sistemimiz var. Anahtarsız giriş ve çıkış olmak üzere. Ayrıca arabamızda Harman Kardon ses sistemi var. Koltuklarımızın altında Harman Kardon şeyler, ID'ler var ve tizler olarak gördüğünüz gibi kapılarda tizler var. Harman Kardon. Bir de şurada Harman Kardon bir basımız var.
Arkada.
Bir de gösteremiyoruz koltukların altında.
Arkadakini gösteriyorum ben. Bu Twitter oluyor.
Aynen.
Arkadaşımın 418i'sinde burası boş. Bizimkinde Harman opsiyonel olduğu için var.
Onda aynen. İki tane bardaklığımız hemen burada. Gayet kullanışlı bu arada. Bir de BMW'nin orijinal küllüğü var burada. Gece mesela bu ışık veriyor. Hani diyor ki buradayım ben diyor. Arabanın içi çok fazla aydınlık olmadığı için karanlık oluyor doğal olarak. Yani gecede karanlık oluyor. Abla ne yapıyorsunuz? Elde cuvara. Onun dışında el freni elektronik değil. Bir şöyle bir şeyimiz var. Batu sen durdursana şimdi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesela şu an 60 km hızla gidiyoruz ve arabanın içindeki ses yalıtımından bahsedelim böylelikle. Ve trim seslerinden bahsedelim. Şu an bence her şeyi net duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Uzun yolda değiliz. Şöyle göstereyim. Normal bir yoldayız ve şu anda kardeşim sürmekte aracı.
Selam herkese.
Ben biraz daha bu tarafa geçip detaylardan bahsetmek istedim sizlere. Ses yalıtımı konusunda 3'e de bindim. 4 almadan önce 5'te almayı düşündüm. Yani F10 kasa almayı düşündüm. Şöyle söyleyeyim, 5'e çok daha yatkın bir araba. Hani 3'ün ses yalıtımı, osu busu. Bu arada üstünde 18 jantlar var. 2023 çıkışlı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. <coughs> Ses yalıtımı, konforu, süspansiyonları 5'e %75 daha yatkın, size öyle söyleyeyim. 3 kasadaki gibi sert değil tabi, bunun M Sport olmaması şeyi var. Hani M Sport olsa daha sert oluyor süspansiyonlar biliyorsunuz ki. Ama dediğim gibi süspansiyonları çok rahat, koltukları çok rahat, oturma pozisyonları çok rahat. Ön iki koltuk zaten elektrikli, şoför koltuğu hafızalı ve elektrikli doğal olaraktan. Başka onun içinde yani iç aksamında söyleyeceğim hiçbir şey yok. ZF8 ileri, ZF8 HP50 kodlu 8 ileri bir şanzımana sahip, pürüzsüz. Bazen tabii hissettirmeler olabiliyor ama o da tam otomatik olduğu için yani çift kavramalı yarı otomatik DSG'ler gibi düşünmeyin. Sizi yarı yolda bırakmaz. DSG gibi değil. DSG'de aracım oldu. Başımıza belalar da açtı. O günden bugüne DSG almıyoruz. Çevreme de aldırtmamaya çalışıyorum ama tabii herkesin kendi fikri. Öyle bir almayın almayın demiyorum. Onun haricinde arkadaşlar aracımızda tüketimine gelelim. Asıl en önemli şey yakıt tüketimi. Yakıt tüketiminden ziyade şimdi Batu, ben mesela yaklaşık bir 5-6 bin kilometre aralığında sürüş yaptım. Batu sen ne diyorsun? Çok sürmedin ama hissiyatların nasıl? Ne durumda?
Daha önce 3 silindir araba kullandım. Tabii BMW değildi. Citroen C-Elysée diye okunuyor. Şimdi aynı segment değiller. Fakat önemli bir konu var. Artık BMW ile çok dalga geçiliyor. Artık BMW çıktı. Peugeot motoru, Citroen motoru biliyorsun. Çok dalga geçiliyor sosyal medyada.
Evet.
Ama ikisi arasında, ikisi de 3 silindirdi. Çok büyük farklar var. Uzun yolda ben de biraz önyargılı yaklaştım. Lan 3 silindir bu yol nasıl bitecek?
Birlikte gittik bu arada.
Evet. Ama 200 yapıyorsunuz. Hem belli etmiyor. 120-130 çok rahat çıkıyor.
Ya evet.
Ya çok hızlı değil. Kabul. Ama önyargıyla yaklaşılacak kadar da güçsüz kesinlikle değil.
Ya dediği gibi uzun yolda ben bu arada 210 falan gördüm ve bu zorlamadan da arkadaşlar İzmir otobanında gaza tam oturmamıştım bile. Yolun akışıyla gördüm. Bir kere denemek istedim. Onda da tapakaz yapmadım. Arabayı da çok yormak istemedim. Yalan değil yani. Şimdi yeniydim. Yani yeni almıştım o zamanlar, tanımıyordum. Ama dediğimiz gibi, kardeşimin de dediği gibi uzun yolda kesinlikle üzmez. Öyle sollamaya çıktım, yok bayıldım, yok ayıldım falan. Hiçbiri yok. Tamamen öyle bir şey yaşamazsınız. Ve hemen yakıt tüketimine gelelim. Arkadaşlar benim uzun yolda minimum tüketebildiğim 100 kilometrede 7. Ve tamamen tüm hız sınırlarına uyarak gerçekleşti bu. Araçta 4 kişi biz bir uzun yol yaptık. Bir 1200-1300 kilometre. Bunda yaklaşık 7.6 tüketti. Yani 0.6 litre 100 kilometrede artış verdi 4 kişiye ve bagajda fulldü, size öyle söyleyeyim. Bunun haricinde 0-100 denemesi falan yapmadık. Sadece birazdan yol boşsa bir tur basarız. Bir ivmelenmesini size göstermeye çalışacağız. Onun haricinde de arkadaşlar aracımız sessiz mi? Sessiz. Çok güzel. O konuda hiçbir problem yok. Şimdi yol boşsa Batu'ya biraz basmasını rica edeceğim.
Hemen bir kere daha sola geçeyim.
Sport modunu al. Sportu almadın. Aldım ben. Şanzıman zaten spor modunda. Mesela 90'da basacak.
Önümüzde.
O oradan ayrıl, sıyrıldıyız. Bas bas.
Buradan giriyorum.
Bas bas kökte.
Şimdi kökledim. Yarım gaz ilerliyorum. Sağa giriyorum.
Aha.
Viraj girişi çok güzel. Bundan önce Astra da vardı. Viraj olarak çok büyük farkları var.
Ya viraj, yol tutuş olsun, kesinlikle üstüne denecek bir şey yok yani. Gerçekten çok güzel yol tutuyor. Tabii bunda 225 45 18 lastiklerin de etkisi var ama şasisi tabii ki 3 serisinden daha uzun ve geniş olduğu için <coughs> çok daha iyi bir yol tutuşa sahip. Hiçbir şekilde güvensizlik vermiyor. Arka itişmiş, şeymiş, öyle bir güvensizlik hiçbir zaman bende oluşmadı. Ya yolu çok güzel, çok keyifle, hissiyatla araba sürüyorsunuz. Yani gerçek bir araba sürüyorsunuz. Ben size öyle söyleyeyim. Tercihlerinizi öyle değerlendirin. Başka da benim aklıma diyecek bir şey gelmiyor.
Evet, benim
Zaten ilk videomuz. Bunlar hani ama dediğim gibi bizden bir profesyonellik beklemeyin. Tamamen samimi ve yaşadıklarımız üstüne kurulmuş ve yaşayacaklarımız, hani şimdi her arabayı alıp bir ay binip deneyemeyiz arkadaşlar.
Veya bir motoru. Bu arada kanalda her şey de olacak. Ev aleti de olur, <laughs> araba da olur, motosiklet de olacak. Beğenirseniz bu tarz içerikleri.
Ben birkaç spontane bir şey eklemek istiyorum.
Tamam.
Bundan önce Astra'mız vardı. Fotoğrafını koyarız birkaç yere. Bundan daha doluydu. Otomatik park vesaire vardı. Bazı konular.
Evet, Excellence paket 1.6 dizeldi.
Onda da Matrix far vardı.
Evet.
Ama bunun tabii biz biraz BMW aşığıyız abi. Çocukluğumuzdan beri bir hayranlık var.
Ya ben aşık değil, ben hastasıyım bu arada.
Ama BMW'nin hissiyatı çok farklı. Hem dışarıdan gördüğünüz hem içeride size yansıttığı çok farklı.
Ya gerçekten kendi araba diye, hani kendi arabamız diye övmüyoruz ama mesela Astra'nın içinde ben büyük bir uğultuyla araba sürüyormuşum. O yaklaşık onu bir sene bir ay kadar kullandık. Yaklaşık 20.000 kilometrede yol yaptım. Ve bayağı uğultulu şekilde araba sürüyormuşuz. Hani yalıtım gerçekten çok önemli. Bu E90'da da çok iyiydi. O da dizeldi mesela. 320 dizel 2012 M Sport'umuz vardı. Hani hatırlamıyorum. Evet ama hani şu an F kasada ilk defa F kasa kendimin oluyor. Tabii başkalarının araçlarını sürdüm. Hani öyle kısa sürüşler de olmadı. Ama tabii kendinin olunca da bir farklı oluyormuş. Ama kendimin diye de övmüyorum. Olanı anlatıyorum tamamen. Eğer sizlerin de Allah nasip ederse olursa siz de anlamış olursunuz ki Bedo böyle böyle demişti diye. Ben Bedo, yani Bedirhan, Batuhan kısaca Batu, kardeşim, abisi.
Batuhan.
<laughs> Bu detayları vermeme de gerek yok.
Bu arada ben B58 vesaire kullandım biliyorsun valilik döneminde.
Kapatacağım artık, sürekli detay veriyor. Aynen.
Yine de çok hani hemen hemen aynı. Zaten bunun altyapısı, şaftı vesaire de B58 de aynı.
Ya evet.
Onu da söylesen.
Onu şeyin girişinde söylemiştik. B58 motor dediğimiz arkadaşlar 3000 motor 6 silindirli B58. Zaten bunun üstündeki B38 onun yarıdan bölünmüş hali 3 silindirlisi.
Çok trafik.
Yani bu dediğimiz gibi 3 silindir hali onun. O yüzden hani Batu da onu demek istiyor. Ben daha önce onu da sürdüm. Batu bir ara valelik yaptı. Hani M3'ler, M4'ler, M6'lar her şeyi sürdü.
Hepsini kullandım aynı.
Ha diyor ki ben biner miyim? Binerim diyor. Yani öyle düşünün. Tabii o valelik dönemindeydi. Kendi değildi ama bu araçta da uzun yol yapmış oldu arkadaşlar zaten. O yüzden sıkıntı görmedik. Siz de alıp denediğinizde görmeyeceksiniz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Dediğim gibi böyle içerikleri, bu tarz samimi biz bize içerikleri görmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Pro değiliz ama yalandan böyle şeyler diyoruz işte. Hadi görüşürüz.